Sarı ile maviyi karıştırıyorum. Bir türlü yeşil çıkmıyor senden sonra. Sevmeden nasıl olacak da hayat gülecek bizlere? Kalbimde bir sancı, seni tanıdığımdan bu yana. Kimseyi sevemiyorum artık kalbinden başka. Düşlerime geldiğin yeter. Hayallerimde olduğun yeter. İzin ver hayallerinde olayım. Seni uzaktan sevdiğim yeter. Gözlerimde ol, ellerini tutayım. İnsanoğlu ne kadar da beceriklidir. Mutlu olmak varken bir öfke yoğunluğuna çeviriverir hayatı. Zaman her şeyin ilacı da bizim o kadar vaktimiz var mı bilinmez. Mutluluk paylaşılmadıkça çok bencil bir duygu halidir. Alıştım diyemediğimiz ne çok acımız var, zamanla farkında olmadan alıştığımız. Bütün ihtimalleri değerlendirmiştik. Ayrılık da bunlardan biriydi. Son olarak konuşmuştuk. Maalesef en başta ayrıldı sevdiğim. Dijital bir sevdaya mahkum etme beni. Tut ellerimden sevdiğim.